Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bugün sizlerle beraber güncellemeyle beraber oyuna yeni gelen bir oyun modunu bugün test edeceğiz. Ben de iki üç kere böyle çok fazla denemedim ama videoda sizlerle beraber daha iyi test etme imkanı bulacağımı düşünüyorum. O yüzden hemen videoya geçiyorum. İlk maçtan başlıyoruz. Birazcık kuşatma moduna benziyor arkadaşlar ama kuşatma modundan daha böyle hararetli geçiyor maçlar ve düşük kupayı aldık. Niye düşük kupa aldık bilmiyorum. Ee, sondaki robotu beklemek çok önemli. Sondaki robotu çünkü üç tane civata çıkartıyor. Diğer robotlar iki civata çıkartırken arkadaşlar orası da önemli. Tamam ben aldım bunu. Özel. Evet böyle çekmek de önemli yanınıza şeylere. Böyle çekerseniz arkadaşlar çok daha faydalı olacaktır sizler için. Böyle bir troll. Şöyle bir troll daha. Beni öldürse de artık ne oldu? İki taneyi aldım bile. Ya ama en önemlisi arkadaşlar son robot üç tane birden civata çıkartıyor, o yüzden son robot aşırı önem arz ediyor. Haberiniz olsun. Haberiniz olsun yani. Evet mesela o robotu onlar alacaklar gibi duruyor. Vermeyelim. Vermeyelim. Evet vermedik. Güzel. Verdik aslında. Olabilir. Olabilir. Vermiş de olabilir. Sıkıntı yok. Hararetli oynamaya gerek yok arkadaşlar. Şu an bir tık öndeyiz zaten. Hararetli oynamayalım. Robotları kendi tarafımıza çekerek maçı kazanabiliriz efendim. Robotu orada düşürmeyelim. Ha bak düşürmeyin orada ama canım benim. Al tamam robotu al. Bak işte gördün mü? Robot, yani robotu düşüren kaybediyor arkadaşlar. Robotu bırakın alsınlar yani, anladın mı? Mantık bu kadar basit. Bırakın alsınlar abi robotu. Yani bak ben de kötü oynadım. Bak bizimkinin yüzünden ben de kötü oynadım. Bak bana da bulaştı, anladın mı? Bana da bulaştı. Neyse alacağız bu maçı ya. Sona kadar dursak bile alabiliriz. Tamam onu düşürdüm, ben de düştüm. Yapacak bir şey yok. Var mı ya? Yok. Yapacak hiçbir şey yok. beş, üç şu an e, kötü durumumuz. Kazanmamız birazcık zor gibi. Yani bayağı vurdum adama orada ama yani bilmiyorum. <clears throat> Durumlar kötü. Şunu alabilirsek son robota kalır her şey. Son robot alan da maçı kazanır. Birazcık şey oynuyorum ya. Fevri oynuyorum, farkındayım onun. Tamam bunu da aldım. O da başka birisi daha varmış lan, manyağa bak. Tamam bunu alan kazanacak arkadaşlar. Çok dikkat etmemiz lazım. Bunu alan kazanacak. Bunu alan kazanacak ve işte arkadaşlar bahsettiğim şey tam olarak bu. Mesela aldık maçı şu an. Evet maçı aldık şu an. Şöyle sağdan gidelim hemen, e, yollarını kesmeye çalışacağım şuradan gelenlerin böyle bir atışla. Oo direkt ulti kullandı. Haksızlık. Haksızlık. Grip, haksızlık yapma Grip. Niye ulti, ulti kullanıyorsun? Ulti atmak yasak demedik mi oğlum ya? Ayıp be.
Oğlum ya lan <laughs> ya. İnanılmaz kötü gitti ulti ya. Hiç tutturamadık bile Emre. Ama bunun öcünü alacağım. Sıkıntı yok. Yandım mı lan cidden? Allah Allah, ilginç. Güzel. Onu da aldım canım. Aldım canım. Güzel, şu an beraberliği sağladık arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde. Bunu buradan çıkartmasak sanki kafi olabilir. Ya boy, işte ulti bebeğim. Ne oldu? Ne oldu, korktunuz değil mi ultimden? Ne oldu lan, oynasanıza. Aa, ne koymuş ya baba, ayıptır be. Ya o da düştü bak ya. Hadi lan Jesse, alırsın onu. Hadi Jesse, dört dört iki. dört üç olacak galiba. Evet, dört üç oldu maalesef. Bizimki ölmeseydi iyiydi. Tamam, bayağı iyi iş çıkarttım oradan. Şunu almamız lazım abi. Tamam, sıkıntı yok. Şu an onlar önde gibi. Beraberlik geldi. Ya bana ulti attı. Yapacak bir şeyim yok. Ben ulti atmasaydı gösterirdim. Şu an onlar bize anti ama bu arada ya. altı sekiz son robota mı kaldı? Ne oldu? Sanırım son robota bile kalmayabilir. Evet, son robota kaldı arkadaşlar. Her şey son robota kaldı. Tamam, çok güzel. Çok güzel, yine kazandım. Woohoo baby. <laughs> Çok iyi. Çok iyi, devam. Bu da son e, maçımız olsun bu oyun modundaki efendim. Ama ben gayet keyif alıyorum arkadaşlar. Hani kuşatmaya göre daha böyle ekstrem şey geçiyor. E, ne derler ona? Hareketli geçiyor maçta. Orada güzelleştiriyor maçı bence. Bak ya Keko. Keko. Of, hepsini yedi. Hepsini yemeye devam etti. Hepsini yedi ve gitti. Hadi bakayım. Oğlum arkandan çıkın. Oğlum ne oluyor lan orada? Lan oğlum bir emoji atacaktık. Ne ara geldin ya? Feng'i gördünüz arkadaşlar. Tam emoji atarken geldi. Ayıptır. Tam sprey atarken geldi daha doğrusu. O neymiş lan? Sprey atacaktık ya birader. Tamam, yanımıza çağırın. Yanımıza çağırın dedim.
Hayır. Hayır olamaz. Wow geldi. Ama ben aldım galiba oradan. Sanırım almışımdır ya. Almamışsam kötü çünkü, anladım. Almış olmam lazım. İnş yani almışımdır. Geliyorum. Boom. Aa, beni dondurdu. Beni dondurdu ve iki tane aldı. Yapma be. Ultiyi de boşa kullandı ki bizim adam. Ve dört dörde getirdiler durumu. İnanılmaz, dört dörde gel. Ya ne yapıyorsun oğlum? Beni niye atıyorsun lan? Tüh, Allah'ım yarabbim. Ben orada efsane bir ulti attım arkadaşlar. Gören gördü. Görmeyenler abi ne oldu orada diyor. Daha ne yapayım yani ben? beş gerideyiz. Bunu almamız lazım. Onu git al. Ne alamayacaklar. Evet ben düştüm. Ama en azından fazla var. Aldı abi. Yenilebiliriz bu maçta. Ha bunu da almış. Çok iyi. Tamam çok iyi. Tamam onu da aldım sayılır. Lan ne oluyor oğlum? Tablet kafayı yedin lan. Hayır almasın onu, çok güzel. Bunu almam lazım. Aldım, geri kaçıyorum. Ya gerçi bunu almam pek bir şey ifade etmedi de neyse. Ama onu da aldım, çok iyi oldu. Şimdi daha burası çok önemli. Çok iyi bir ulti. İşte Colt good. Colt good, Colt good arkadaşlar. Evet. İşte bu işler böyle. Yeah boy. Güzeldi. Ve videoyu her zaman olduğu gibi içerik ve destek kısmında usta yazmış şu şekilde noktalıyorum arkadaşlar. Yeni oyun modunu nasıl buldunuz? Colt'la hala elimiz ee, ısınık mı? Yani hala Colt'a elimize yakışıyor mu arkadaşlar? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Başka Brawl Stars bölümleri görüşecek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.